Develer on dakikada yüz otuz litre su içebilir ve aylarca susuzluğa dayanabilir. Deve çöldeki dikenli bitkileri bile yiyebilecek ve sindirebilecek ağız ve mide yapısına sahiptir. Baldırında oturduklarında onları sıcaktan koruyan nasır vardır. Develerin kirpikleri iki katlıdır. Ayrıca burun deliklerini de kum fırtınası olduğunda kapatabilirler. Ayakları kumda yürümek için özel yapılmıştır. Vücudu kum sıcaklığından etkilenmemesi için bacakları sayesinde yüksektir. Devenin sahip olduğu özelliklerden biri bile olmasa çölde yaşayamaz. Dolayısıyla sahip olduğu özelliklere bir anda sahip olması, yani yaratılması gerekiyor. Bakmıyorlar mı o develere nasıl yaratılmış? Gâşiye suresi on yedinci ayet. Tabi deveden bahsedince kasvadan bahsetmemek olmazdı. KASVA, Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın devesi. Kulağındaki küçük bir kesikten dolayı bu adla anılan gri renkli dişi bir devedir. Siyer ve hadis kitaplarında ravilerin ondan farklı isimlerle bahsetmesi birkaç adının olduğunu gösterir. Kaynaklarda Kasva'dan sonra en fazla Ceda ve Adba adlarına rastlanır ki bunlar da kulağındaki kesikliği ifade etmektedir. Adba adını veren kaynakta kızıl renkte olduğu belirtilmiş. Rivayete göre KASVA Beni Kureyş bin Kab bin Rabia'nın veya Hariş bin Kab'ın hayvanlarındandı ve Hazreti Ebu Bekir tarafından dört yüz dirhem karşılığında satın alınarak aynı bedelle Resul-i Ekrem'e satılmış veya hediye edilmiştir. Tabii ki Efendiler Efendisi hediye kabul etmediği için aynı bedeli ödeyerek almış olabilir. Hazreti Peygamber'in hayatındaki çıkmış veda hutbesini de onun sırtında irade etmiştir. Hazreti Peygamber'in KASVA ile yolculuk yaparken bazen terkisine birisini aldığı rivayet edilmektedir. Genellikle bu kişi Usame bin Zeyd olurdu. Efendiler Efendisi bir kimseyi acele olarak bir yere göndermek istediğinde ona devesi Kasva'yı verirdi. Çünkü KASVA çok hızlı koşan bir hayvandı. Mesela Bedir Zaferi'nin müjdesini Medine'ye ona binen Zeyd bin Harise götürmüştür. Hazreti Peygamber zaman zaman düzenlediği deve yarışlarına Kasva'yı da sokardı. Daima birinci gelen Kasva'yı sonunda bir bedevinin genç devesi geçmiş ve Resul-i Ekrem buna çok üzülen sahabelere her yükselen ve zirveye ulaşanı aşağı almanın Allah'ın bir kanunu olduğunu belirtmiştir. KASVA, Hazreti Ebubekir'in halifeliği sırasında Baki mezarlığına veya daha kuvvetli bir ihtimalle de Medine yakınlarında Hazreti Peygamber'in atları için otlak olarak ayrılan Naki çayırlarına salıverilmiş ve orada kendi halinde otlayarak ölmüştür.